Hepinize merhaba arkadaşlar. Video sesim gelmiş. O yüzden konuşuyorum bugün. Amazing Spider-Man iki mobil oynuyoruz. Türkçesi de Yıldız Örümcek Adam. Sesim gelmediği için yeniden seslendiriyorum. Haberiniz olsun. Yeni bir seri. Remastered da oynayacağım. Bana sorarsanız Remastered daha iyi. Ama bu da güzel mobil için. Mobilde böyle bir oyun bulamazsınız. Çok kaliteli bir oyun. Haberiniz olsun. Oynamaya başlayacak arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimi açmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi de hemen örümcek olarak başladık. Animasyon girdi. Bunlar da ne? Neler oluyor? Jeneratörleri patlay- patlatacağız arkadaşlar. Jeneratörleri yok et. Uçuyoruz, uçuyoruz. Spider-Man göklerde. Bir tanesi burada arkadaşlar. Hop. Yukarıdan bir vuruş. Kore'den alışması zor. Hah. Şimdi buldum arkadaşlar. Tokat atmayı. Tamam. Güzel dövüyoruz. Bayağı bir güzel. Tamam. Şimdi şunu çekek. Hadi Ali Mert. Hadi Ali Mert. Uyuz Ali Mert. Yaptın Ali Mert. Yaşa Ali Mert. Daha iki tane daha olması lazım. Oğlum. Ayrıca ben yeni nasıl sesleniyorum. Videoda burayı yaparken e, aramakla uğraştım. Haritada varmış. Şimdi haberim oldu. O yüzden sizi birazcık sıktıysam özür dilerim. Ben seslendirmeye devam ediyorum. Uçuyoruz. Electro bize yıldırımını atıyor. Arkadaşlar aşağı doğru kaydım ve kurtuldum. Aa, atıyorum. Oyunu da bana soktuk. Arkadaşlar eğlenceli oyun ya. Tavsiye ederim. Benim Roblox oyunu, oyunundaki gibi belli bir yere kadar sizi yukarı atıyor arkadaşlar. Remastered'da daha iyi bir sistemi varmış bu atma şeyi. Bunu öğrendim. Bir kere oynadım ama sonra hata verdi. Hafta içi ben bakacağım. Arada ben pil tasarrufunu açmayı unuttum. Şarjım çabuk gitmesin diye. Hemen yaptım. üç şarj harcadım bu arada arkadaşlar. Tamam. A atak hadi Spider-Man. <coughs> Spider-Man, Spider-Man. Ona bakayım arkadaşlar, sonra duvara çarpıyorum.
<coughs> Hayır, Spider-Man'daki şu olay kötü ya. Aslında ha, ben onu kapatmadan oynayacağım. E, çarpıp hani ölüyorsunuz ya. O birazcık kötü. Ama ben kapatmayacağım oynarken. Bakalım. Oğlum boş yerlerde arıyormuşum ya. Arka tarafa dönsen hani Mert. Burada değil. Arkaya döneyim. Şu taraflarda olması lazım demişim hatta burada. Şimdi ay, arkadaşlar. Şu ikide bir şu görevleri yapmışım. Para veren. Hileler arkadaşlar. Başka sürüm çalışmıyor. Telefonda piyasada kaldırıldığı için. Diğer hileler ve kostüm niye alınıyor oyunda aslında ama al alamıyorum. Kapandığı için oyun şey de gitti ama dükkanı da kapandı. Bir şey, alışveriş yapamıyorsunuz. Şu sınırsız para eklemiş ama hile ama çalışmıyor yani arkadaşlar. Kısacası bunu diyeyim. Görüyorsunuz paramı. Neyse. Uçayım güzelce. Arkadaşlar. Vallahi daha yeni geldim. Bir, birazcık atıştırdım. Ondan sonra başladım arkadaşlar çekmeye. Ve bildiğiniz gibi karşınızdayım.
Abim Baba Baba Fant'ın Türkçe çevirisi neymiş biliyor musun?
Neymiş?
Baba Baba Fant.
Tüh.
Bak bu İngilizcesi, bu Türkçe. Aynı şey. Ama bu, bu baba demekmiş.
Gidiyoruz, gidiyoruz.
Baba fil gibi bir şey mi?
Arkadaşlar. Süzün, süzün.
E, bu baba baba.
Öyle burası. Adamlar da yok, adam yokmuş burada, iyi. İki dakikam kaldı ya. Çabucak yapmalıyım. Spider. Lan bırakınca gidiyormuş la ya. Hah, patlattım. Şimdi diğerini bulmak var. Electro şu an bana saldırıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Electro şu an peşimde.
Abim ben oynadığım mısın mı?
Efendim Eloş. Sonra dur.
Ama dur dur dur.
Sonra söyle. Şu an videoya ses ekliyorum.
Abim zaten kapanacak. Aklında da değil zaten.
Ne?
Diyorum ki hani baba baba fan baba baba fanmış ya.
Evet. Hı.
Ben de onu yapmak için baba baba fan sadece baba baba fantı çevirdim. Kabarcıklı oluyor. Baba da baba demekse baba kabarcıklı.
Tamam neyse. Sus hadi. Arkadaşlar devam ediyoruz. Acaba iki kısa bir kavga oldu. Videonun yarısı bitti. on iki dakika niye çekeceğim büyük ihtimalle o oyunun basitliğinden dolayı. Şunu bulursam sevineceğim.
Hadi Ali Mert ya. Bul şunu da Ali Mert ya. Düşüyorum. Ha buldum. Oh. Hop. Düş yere. Yat. Yat aşağı. Yat aşağı da Natasha gibi oluyor. Natasha'nın kim olduğunu bilenler var mı arkadaşlar? Madem Marvel oyun oynuyoruz. Natasha. üç saniye sayıyorum. bir iki üç. Black Widow arkadaşlar. Şu an bir görev yaptım mı arkadaşlar? Direkt boss'la dövüşeceğim. Boss dövüşü. Şu adamları dövdüm mü herhalde gideceğim. Rastgele bir iki tokat diyeyim şunları. Ağladım sarağımla. Yakaladım arkadaşlar. Şimdi elektro çıktı. Evet, yüzde yüz elektroymuş boss'umuz arkadaşlar. Ve elektroya doğru gideceğim. Haritada elektro işareti çıktı arkadaşlar. Gördünüz. Videonun çoğu gitti. Azı kaldı arkadaşlar. altı dakika kalmış. Ben süre tutuyorum arkadaşlar. Kilometre daha arkada.
Arkadaşını tutmuyor. Zaten görüyor musun kaç dakika oldu?
Eyoş söyleme, videodayım.
Söyleme mi? Kötü, kötü bir şey mi?
Olsun, söylemeni istemiyorum. Neyse arkadaşlar. Öğrendiniz. Ben uçayım. Gideyim oraya güzelce. Abi burada ben niye süzülmüyorum? Süzülsene Ali Mert. Daha eğlenceli olur. Ha, elektro orada. Burada mı? Az ileride, tamam. Geldik. Bunlardan kendimize kalkan yaptık. Örümcek adam. Selam kanka. Gıcıklık yapmak istemem ama şu ışık gösterisini kesin eminim bütün mahalle ışık gösterir. Tam da aradığım kişi. Şimdi benim için yaptıklarından dolayı hak ettiğin gibi teşekkür edebilirim. Nasıl bir şey yaptığımı bilmiyorum. Çünkü daha önce hiç tanımamış olduğumuza eminim. Gördüğümüz yüzleri asla ben unutmam. Hele ışıklı olanları. Şakalar yapmaya devam et örümcek adam. Şey yakasına uza uzanırken bakalım ne kadar komik olacaksın. Ağ atıyoruz arkadaşlar böyle. Bak yukarıda bar var. O bar elektrik barı. O, o bar bitince üstüne tıklayıp saldıracağım. Büyük ihtimalle. Çoğu Spider-Man, çakma Spider-Man oyunundan. Evet. Şimdi bir oraya bir buraya tıklayacağım ve bitti. Canının birazını götürdük.
İnşallah üç kere niye mi yapacağız bunu? Vurayım ben birkaç kez ya. Abi çok fena tokat yiyeceğim gibi bir his var şimdi. Bir şey gönderdi, kaçtım. Yine kaçtım, yine bununla kaçamadım işte. Az kaldı. Bak sakın. Oğlum bir dur ya. İkide bir üstüme elektrik atıp durma. Aa, sıkıştırmasa oğlum bir. Döveyim iki dakika ya. Hey elektrik. Elektro şey, sana bir espri yapayım mı? Elektrik elektrik. Nasılsın giderik. Seni çünkü harcarız elektrik. Nasıl espri ama? Fena değil önceden. Bakalım şimşekten daha hızlı olabilecek misin? Ha, her ışınlanıyor. Elektroyu takip et, kaçmasına izin vermiş. Şu kırmızı olan elektro arkadaşlar. Oğlum bu helikopterle bir yere gidiyordu. Neresiydi ki o helikopter? Zıpla. Takip et. Galiba. Bu çakma oyunlarda burada ben üç dört kez uğraştığıma eminim. Dur, şu büyük binaya gidiyordu. Şu, şu, şu büyük binaya gidiyordu. Şurada işaret çıkınca uzaklaşıyorsun diyor. Ha, uzaklaşıyorum uzaklaşıyorum, süre sayıyor. Dur onu azıcık açaydım. Ha. Geliyor arkadaşlar, bakın şimdi. Şu normal kendisi geliyor bakın. Gelsin gelsin. Heh, geldi. Vur. Hemen. Oğlum. Tıklayamadım ki ya. Yapamadım, dövemedim, o beni dövdü. Tekrar dene. Ah. Gel bakalım. Bir oraya bir buraya bir oraya bir buraya bir buraya bir buraya. Yukarı kaç. Ağlattım. Sar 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 sar. Hadi hadi artık. <laughs> Salıyoruz adamı. Kanka seni bir sarıp sarmalayım mı? Of, adamı da ezdik ya. Patlattık adamı. Arkadaşlar çok güzel pastaladık adamı. Dur, o Scorpion burada ne işi var? New York Polis Departmanı'nın bu adamı tutacak da bana sahip değil. Kahramanı önemeye o kadar kendini kaptırmışsın ki çevreye verdiğin hasarı görmüyorsun bile. Kamyonlar çarpıştığını kaybettiğin şu kimyasallar gibi ve onları bulan zavallılar gibi. Bundan sonra biz hallederiz örümcek adam. Arkadaşlar etkinlik tamamladık. Artık videoyu bitirmeyi, zaten birinci kısım da bitti arkadaşlar. Videoyu bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Sizi seviyorum.
Uçuyorum. Spiderman dur dostum, senin yüzünü göstereceğim. Durmuyor mu lan? Sen mi durduracaksın beni? Tamam arkadaşlar, birazcık kızmış olabilir. Şurada dur bir. Ha. Şu yakışıklıya bak, yakışıklıya. Yakışıklıya. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa evinize gelip sizi basarım ve sizi yok ederim ha. Ağlarım sizi. Baha. Ee, bitti. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.